Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitim videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü eğitim videomuzda dört B sözleşmeli personelin kadroya geçiş işlemlerini hep birlikte işleyeceğiz. Bilindiği üzere arkadaşlar, yedi bin dört yüz otuz üç sayılı kanunla birlikte dört B sözleşmeli olan personeller ne oldu arkadaşlar? Bu kanunla birlikte memur kadrosuna geçirilmiş oldu. Tabii ki neydi? Bunun ayrıntılarıyla birlikte kanunu indirip okuyabilirsiniz. Biz bu işlemler sırasıyla sizlere gerçekleştireceğiz uygulamalı olarak. Tabii ki amacımız burada, e, yine başlayanlar, bu konuda eksik kalan arkadaşlarımıza yardımcı olmak. Umarım faydalı, yararlı olur arkadaşlar. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken nokta, ilgili kanunun ikinci maddesinde bunlar atandıkları kadronun mali ve sosyal haklarına görev başladığı tarihi takip eden ayın başından itibaren hak kazanır diyor. Yani sizin ay başından önce kararnameleriniz geldiyse takip eden ayın on beşi itibariyle işlemleriniz gerçekleştirecektir. Yani diyelim ki, e, Nisan'ın on beşinden sonra, yani Nisan'ın on sekizinde yirmisinde sizin kararnameleriniz geldi, sisteme düştü. Hemen kadroyu geçmiş olmuyorsunuz. Ne olması gerekiyor arkadaşlar? Ayın on beşi itibariyle, yani Mayıs'ın on beşi itibariyle kadroya geçmiş olacaksınız. Kadroya geçiş itibariyle, yani ayın on beşi itibariyle de ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ee, memur işlemleri üzerinden gerekli olan bütün özlüklerinizi de hak etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Tabi burada dikkat edeceğimiz noktalar var. Burada dikkat yine söyleyelim, sözleşmeli personeller için arkadaşlar on beş Nisan on dört Mayıs maaşı yapıl-, yapılmayacak. Peşin almış oldukları için sadece ne yapacaksınız? on beş Mayıs'ta memur maaşı olarak hesaplama yapacaksınız. Buna dikkat ediyorsunuz. Yine, e, on dört Mayıs'ta arkadaşlar dört B sözleşmeli personellerin Nisan ayı bildirgesi gerçekleştirilecek geriden gelenler için. Bir de bu bazı istisnai durumlar var. Erken giden arkadaşlarımız var. Erken gidenler de bildirge vermeyip çıkış işlemlerini gerçekleştirecekler. Ee, tabii ki işlemleri nereden gerçekleştireceğiz yine? E, bildirgeler V iki üzerinden verilecek. E, işe giriş çıkışlar da arkadaşlar bizim normal, e, buradan toplu işe giriş çıkışımızın haricinde, e, şeyden normal işe giriş, giriş çıkış sistemi üzerinden ne yapılacak arkadaşlar? İşlemlerinizi gerçekleştireceksiniz.
Tabii S G K'dan çıkış işlemleri ne zaman gerçekleştirecek? on dört Mayıs'ta gerçekleştirilmiş olması gerekiyor. on dört Mayıs'tan önce işlemlerinizi gerçekleştirmeye çalışmayın. Cezai durumlarla karşı karşıya kalma ihtimaliniz var arkadaşlar. Bununla ilgili bir çalışma var mı yok mu? Şu an net bir bilgi olmadığından dolayı e, bir şey söyleyemeyeceğim. E, burada çıkış işlemlerle ilgili tek tek çıkış işlemleri yapılabilir veya toplu işlemler de gerçekleştirebilirsiniz. Toplu işlemler için neydi arkadaşlar? Şuradan toplu işe giriş çıkış uygulamasına tıklayarak buraya geliyorsunuz. Buradan e, uygulamalar bölüm, bölümünden şeyler var arkadaşlar. Şuradan gösterelim tekrar size. Buraya geldikten sonra tabii e, buraya gireceksiniz. Burada yardım dosyalar bölümünden uygulama web sayfası veya örnek çıkış Excel formatını indireceksiniz. Şunu toplu çıkış işlemleri için kullanacaksınız arkadaşlar. Bunu kullanabileceksiniz. Bu tabii ki personel sayısı çok fazla olan e, kurumlar için e, gereklilik arz edecektir. Ondan dolayı da ne yapıyorsunuz? Buna göre işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Ben kısa bir bilgi vereyim yine bununla alakalı olarak. İşten çıkış tarihine ne yazacaksınız arkadaşlar? on dört sıfır beş iki bin yirmi üç olarak gerçekleştireceksiniz. Meslek kodu o personelin tabii hangi meslek kodundan kayıtlıysa onu gerçekleştireceksiniz buraya. Buradan işten çıkış nedeni var arkadaşlar. Belge türüne göre işten çıkış nedeni neydi? otuz beşti. Devlet memurluğuna geçiş olarak ifade ediyor. Belge türü de artık hangi iş koluna aitseniz arkadaşlar ona göre işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Hak edilen ücrete en son almış olduğu bordrodaki ücret kısmını buraya, brüt ücret kısmını buraya aktaracaksınız. Burada ona dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Çıkış işlemleriyle alakalı bilmeniz gereken bunlar. Şimdi e, personelimizin ilk yapılması gereken işlem sırasına göre işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Tabii ki birinci sırada ne var arkadaşlar? Hitap kaydı yapılacak. İlgili kadroya geçecek olan personelin ne yapıyoruz? Direkt hitaba kaydını yapıyoruz arkadaşlar. Hitaba kaydı için ne yaptık? Direkt hitaba girdikten sonra şu üst kısımda T C kimlik numarasını yazdıktan sonra arat diyoruz. Arattık dedikten sonra tescil bilgisini ekle diyoruz arkadaşlar. Tescil bilgisini ekledikten sonra ilgili personelle ilgili bilgilerimizi tek tek buraya giriyoruz arkadaşlar.
Doğum tarihini işledikten sonra memuriyet ilk başlama tarihini ne yapacağız? Burası önemli. on beş sıfır beş iki bin yirmi üç geldik. Kurumumuzda işe başlama tarihini sakın e, sözleşmeli personel olarak başladığı tarihi yazmıyorsunuz. Burası da on beş sıfır beş iki bin yirmi üç olacak. Kurum sicil numarasına geldiğim zaman buraya kurumun sicil numarasını yazan arkadaşlarımız var. Burası kurum sicil numarası olmayacak. Kişinin, yani kadroya alacağız kişinin sicil numarasının aktarılması gerekiyor burada. Burası önemli. Normalde K B S S'ye bakmış olduğumuz zaman ilgili aktaracağımız kişinin burada memuriyet sicil numarası yazması gerekirken, yani sözleşmeli personel yazması gerekirken bazılarında yazmıyor. Bununla ilgili personel özlükten kimler ilgileniyorsa orayla alakalı olarak işlemlerinizi gerçekleştirip bilgilerinizi alıp buraya ne yapabileceksiniz arkadaşlar? Buraya gerçekleştireceksiniz ve bütün işlemleriniz de ne olmuş olacak? Gerçekleşmiş olacak. İlk başta belli edemediniz, bulamadığınız zaman arkadaşlar buraya e, herhangi bir numara işleyebilirsiniz, yazabilirsiniz, fark etmez. Daha sonra güncelleme ihtimaliniz var. Bununla alakalı bir sıkıntı, problem yok. Güncelledikten sonra çıktısını tekrar yeniden alabilirsiniz. Atandığı birimse arkadaşlar hangi kurumda iseniz, hangi kurumda iseniz o kurumun neydi arkadaşlar? Tem adını buraya yazıyorsunuz. Mesela ne diyelim? İşte Kağızman İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Kars Kağızman yazdınız. İşte veya farklı bir kurumdaysanız orayı da bu şekilde buraya yazabiliyorsunuz. Tescil statüsü daimi kadrolu çalışanlar, engel durumu engelli değildir. Kadro unvanına geldiğim zaman bunu nereden bulacağız arkadaşlar? Bunu ilgili personelin hareket onayından bulabiliyoruz arkadaşlar. Aile sosyal destek uzmanı, yeni unvanları, kadro ve kadro dereceleri burada yazıyor arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Hitaba geldiğimiz zaman direkt siz olduğu gibi yazdık. Genel idari hizmetler, bu hangi hizmete ait olduğu da yine neydi? Kararnamede yazıyor arkadaşlar. Erkek personeller için burada muaf olanlar için muaf, yaptı olanlar için yaptı, tescilli olanlar için tescilli vesaire. Bayan personel için işlem gerekmiyor. Kaydet dedikten sonra arkadaşlar ne olmuş oluyor? Siz ilgili personelin hitap kaydını gerçekleştirmiş oluyorsunuz. İlgili personel hitap kaydı gerçekleştirdikten sonra da ne olacak arkadaşlar? Güncelleme yapabiliyorsunuz.
İlgili personel diyelim ki hatalı kayıt oldu. Ne yapıyorsunuz? Tescil bilgilerini güncelle dedikten sonra arkadaşlar güncelleme şansınız var. Şuradan da işe giriş bildirgesini çıktısını alabiliyorsunuz. Diyelim ki yanlış birini kaydettiniz arkadaşlar. Buradan kaydı sil dediğinizde silmeyecek. Ne yapmanız gerekiyor? Ayrılış bildirgesi düzenlemeniz gerekecek. Hitapla alakalı bilmemiz gereken kısımlar bunlar. Hitapla ilgili bölümleri bitirdikten sonra arkadaşlar, hitapla ilgili bölümleri bitirdikten sonra ilgili personel daha sonra ne yapıyoruz? K B S S kaydını gerçekleştireceğiz. K B S S kaydını gerçekleştirmek için de ilgili personelin bilgilerini girdikten sonra bilgileri geliyor. Tabii bu bilgileri girmeden önce neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Siz ilk önce sözleşmeli personelin ne yapmanız gerekiyor? Hemen dedikten sonra K B S dört B statü, statü değişikliği yapmanız gerekiyor. Yani ilk önce sözleşmeliden ne yapmanız lazım? İlgili personelin bilgilerini almanız gereken bilgileri alacaksınız ve statü değişikliği yapıp kaydetmeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? İlgili personeli dört B sözleşmeli olarak çağırdıktan sonra buradan statüsünü, yani şu işlem kodunu ne yapıyorsunuz? Statüsü değişen de olabilir, naklen giden de olabilir. Ee, bu ikisinde herhangi bir sıkıntı, problem yok. Statüsü değişen yaptıktan sonra dikkat etmeniz gereken hizmet yıl süresini mutlaka arkadaşlar alıyorsunuz. İkinci bir husus, yani üçüncü bir husus olarak toplam vergi matrahını almanız gerekiyor. Bunu işleyeceksiniz memuriyet bölümüne. Daha sonra da ilgili personel I B A N bilgilerini bir yere not alıp e, kayıt esnasında ilgili yere aktarmanız size kolaylık sağlayacaktır. Bunları ama mutlaka yapmanız gerekiyor. Şimdi memurun işe başlama tarihine geldiğimiz zaman ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bizim burada Mayıs'ın on beşini göstereceğiz. Yani beşinci ayın on beşini göstereceğiz. Yine neydi arkadaşlar? Birimli işe başlama tarihinde yine beş on beş olarak göstereceğiz. Daha sonra neydi? Buradan ilgili bakın ay yıl hizmet süresini aktaracağız. altının ikisiydi. Geldik buraya altıya iki dedik. Daha sonra ilgili personelin neydi arkadaşlar? Eğitim durumunu buraya işliyorsunuz. İlgili personelin eğitim durumları arkadaşlar yine aynı şekilde kararnamelerde yer alıyor. Ona oraya göre gerçekleştireceksiniz. Hizmet sınıfına geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın hizmet sınıfında ne diyordu bize bura? Aile sosyal destek uzmanı. Biz buraya ne geldik arkadaşlar? Şey, genel idari hizmetler ünvan adını da aile sosyal destek uzmanı olarak kaydını gerçekleştirdik. Kadro derecesini nereden bulacağız? Yine bakın sekizin üçü olarak burada gözüküyor. Kararnamede yazıyor. Siz kararnameye göre işlem yapacaksınız. Bunu unutmayın. Bazı yerlerde yanlış geldiği, geneldiği söyleniyor. İşte hatalı e, Kademe yıl derecelerinde problem olduğu söyleniyor. Düzeltmeler gelinceye kadar arkadaşlar geçerli olan nedir? İlgili elinizde bulan, bulunan kararnameler geçerlidir. Siz bunlara göre işlem yapıyorsunuz. Dedikten sonra daha sonra seç diyorsunuz. Seçten de ilgili arkadaşlar gerekli olan kısımları seç deyip buraya aktardınız. Daha sonra ne yapacaksınız? Toplam vergi matrahını aktarmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın toplam vergi matrahını aktaracağız buraya. Toplam vergi matrahını aktarırken sadece kuruş kısmında nokta kullanacağız arkadaşlar. Geri kalanda bir şey kullanmamıza gerek yok. Bakın ne oldu? Toplam vergi matrahında da buraya aktardık. Daha sonra ilgili kişinin ne yapıyoruz? I B A N'ını ekleyeceğiz. Daha sonra arkadaşlar e, istisnai durumları zaten seçten hallettiğimizden dolayı buradan öğrenim durumunu da ayarlayacaksınız. Daha sonra işte kesintileri varsa, yani kesintiler neredir? Sendika kesintisi, B E S kesintisi varsa bunlar da otomatik olarak gelecektir. Gelmeyenler de tekrar ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İlgili kesintileri tespit edip buraya aktarabiliyorsunuz. Ona göre işlemlerinizi de gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii bu işlemlerin bazı kesinti kısmında aksaklık yaşamak istemiyorsanız K B S'de neydi? Bir önceki maaş döneminden e, raporlar bölümünden kesintiler kısmından hangi kesintilerle ilgili, hangi personelin ne kesintisi varsa onunla ilgili dökümleri alıp oradan da gerçekleştirebilirsiniz. Mesela o e, bireysel emekli kesintisi olan vardır. İşte efendime söyleyeyim sendika kesintisi olan vardır. Onlarla ilgili kesinti kısımlarını da oradan alıp işleyebilirsiniz. Aile bilgi giriş kısmına geldiğimiz zamansa bazı sıkıntılar, hata uyarıları veriyor. Bununla ilgili de yapmanız gereken şu: aile bilgi girişini işlerken burada dikkat edilmesi gereken nokta şu: siz kişiyi iki numaradan kaydettiğiniz zaman hata veriyor. Diyor ki ilgili kişi üçten kayıtlıdır, siz iki olarak kayıt yapamazsınız diye bir hata veriyor. Bu tür durumda da ne yapmanız gerekiyor? Karşı tarafın çalıştığı mutabetli irtibata geçirilmesini sağlıyorsunuz. Oradan çalışma durumunu düzenliyor. Düzenledikten sonra siz buradan tekrar aile bilgi girişini de güncellemesini gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ne oldu? Hitap kaydımızı gerçekleştik. Gerçekleştirdik. K B S'de gerçekleştirdik. Yani statü dört B'den çıkışımızı gerçekleştirdik. K B S memur girişi işlemlerimizi yaptık. Ne kaldı? dört A S G K çıkışı yapılacak arkadaşlar. dört A S G K çıkışı işlemlerine geldiğimiz zamansa daha önce de söylediğim üzere Ya tek tek çıkış yapacaksınız ya da buradan uygulama üzerinden toplu çıkış gerçekleştirebileceksiniz. Toplu çıkış için de arkadaşlar ilgili olan Excel formatını doldurup X M L dosyasına çevireceksiniz. Daha sonra neydi? İlgili buradan toplu işe giriş çıkış bölümü kısmından giriş işleminizi gerçekleştirerek ne yapıyorsunuz? X M L'yi yükleyerek işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Bununla ilgili de bilmeniz gereken kısımlar bunlar arkadaşlar. Zaten basit bu kısım. Bunun çok fazla ayrıntısına düşmeyeceğim video olmasın, uzun olmasın diye. S G K çıkışlar ne zaman yapılacak bunu da söyleyelim. Bazı arkadaşlar şimdiden çıkış vermeye çalışıyor. Bu tür durumlarla S G K'yı da cezai durumlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden mutlaka ama mutlaka, e, on dördünde yani beşinci ayın on dördünde gece on ikiye kadar ne yapılması lazım arkadaşlar? Bütün çıkışların gerçekleştirilmiş veya bildirgelerin verilmiş olması gerekiyor arkadaşlar. En son bunları da yaptık, bitirdikten sonra K B S S'de memur maaşı yapılacak ve kesenek verilecek dedik arkadaşlar. Burada memur maaşı yani memuru ayın on beşinde işe başlayacak şekilde K B S S'ye kaydını gerçekleştirdik ve bu esnadan sonra ne oldu? Bu arkadaşımız ayın on beşinde maaş alması gerekiyor. Peki K B S S'de maaş hesaplattığımız zaman ayın on beşinden önce bu arkadaşın maaşı hesaplanmazsa ne olacak? Bir işlem olmayacak arkadaşlar. Ayın on beşinde iki gün gecikmeli olarak maaş alır, alacaklar. Bununla ilgili de gerekli olan hassasiyeti gösterecekler kanısı içerisindeyim. Ee, hesaplamadığı takdirde ayın on beşinde müferit olarak ne yapabiliyorsunuz? Bu arkadaşlara tekrar yeniden maaşlarını hesaplatıp hes-, e, işlemlerini gerçekleştirerek kişilerin hesaplarını aktarımını sağlayabilirsiniz. Ee, daha sonra da yine ne yapacaksınız arkadaşlar? Kesenekler de yine aynı şekilde toplu şekilde, e, ilgili ayın kesenek kısmına işlenerek verilecek. Bilmeniz gereken, öğrenmeniz gereken bütün kısımlar bunlardı arkadaşlar. Tabii bu konularla alakalı takıldığınız, kafanıza takılan noktalar olursa da videonun altına yorum yaparak bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Umarım faydalı, yararlı bir video olmuştur. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum.